Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta 1.20 güncellemesinde başlıyoruz. Bir mükemmel seri. Bu seri kesinlikle bitmeyecek. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4, Part 5, Part 6, Part 7, Part 8 diye devam edecek bu seri. Kesinlikle. Bu arada siz beni öldürseniz ne olur? Sonuçta tanıdığımsınız. Neyse koşalım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Aboneler son zamanlarda o kadar çok düşmüş ki bakmıyorum. 37 idim, 35 olmuşum. Şoktaki abla her şey ettim bana abone olsun diye. Hatta o da 36 abone olmam için yardım etti. Bir tane ev seçeriz buralardan. Bu arada köyde doğmamız iyi oldu. Yani köyün yakınlarında doğmamız mük. Oyuna ben bir Optifine mi yüklesem ya? Vallahi arkadaşlar ben yakın zamanda arkadaşlar size daha iyi video üretmek için o oyuna Optifine yükleyeceğim. Yani kötü bu arada modsuz. Ona obsidyen çıkardı. Keşke obsidyen çıkardı. 1.20 olduğu belli. Bak Bedrock bir de. Yani arkadaşlar Java falan değil. Bu arada tam istediğim şeyler çıktı. Neydi? Nimet oldu. Bir açlık gitse bir ananız. Tamam. Ben Optifine yükleyip Part 2, Part 3, Part 4, Part 5, Part 6, Part 7, Part 8, Part 9 diye yayınlamaya devam edeceğim ve iki demirci. İyi oldu bu. Şunu sil ya. Şununla devam etmek istemiyorum. Oo, bu da mükemmel. Yedekte bekletiriz şunları ve 10 tane demir. Başlangıcımız bence mükemmel oldu diyebiliriz. Ben de hediye alacaktım da boş ver ya dedim. Şunları alacağım. Kendime o kadar yormayacağım. Abi arkadaşlar bak 1.20 nokta zaten 60.20 sürümünde oynuyorum. O yüzden yüksek bir sürüm kasabilir. Android bir de odun da kazalım önce. Odun da kazalım. Elle kazalım. Ne gönlümüz var. Abi bak tarif kitabı falan var ama başarım da var mı onu da bilmiyorum yani. Başarım da olabilir. Başarımın olmasını isterdim ben genellikle. Ya başarım olsa keşke. Bak burada değişmişti bu sürümde. Anlamadım. Niye koyuyor?
Hatırlarsanız ben bir ara bir tane köyde doğmuştum. Var ya, bir server yapmıştım ben. 1.19.5 sürümü. Hatırlarsanız benim çok eskiden oynadığım bir sürümdü. Yani 4-5 ay önce, hatta daha fazla. Yani arkadaşlar bu arada ikinci bölümde yani özür dilerim kasarsa, yani kasıyorsa, çünkü hem tabletim yani kötü bir marka değil. Sadece şarjım yani 30 az az yani. İşte bir de şu var. O da yatak. Yatak sorununu da hallettik. Güzel. Abi gelme ya. Şu başarım şey gelmesin ya. Bedrock'ta bayağı güzel olmuş bu arada. Yani ben normalde 1.20'nin hiç oynamıyordum Bedrock'ta falan. Telefonda Java Launcher vardı, onu oynuyordum. O da Java'ydı. Her gün çıkıyor sürümü oynardım. Bunları da alayım, belki papağan evcilleştirir biliyorsunuz. Bu sürümlerde falan papağan, bu sürümlerde diyorum işte. Her sürümde falan papağan evcilleştirme var. Ve onlar da benim topladıklarım oluyor. Ama o patates falan değil yani. Merak etmeyin. O kadar salak değiliz. Arkadaşlar Minecraft oynamaya bayağı uzun olmuş ya. Bu arada söz verdiğim gibi bir ara kameraman bulacağım. Sizin için full. Hani videoda böyle bir yere tableti sabitlemek çok zor olduğu için size kameraman bulmak için buraya yemin ederim ki size kameraman bulacağım arkadaşlar. Kameraman bulmaya çalışacağım. Bu arada yedek hesabımda da İstiklal Marşı ile alakalı ve 29 Ekim'le alakalı, 10 Kasım'la alakalı videolarım da var. Oraya gidip bakabilirsiniz. Ayrıca edit çok yapmayı sevmiyorum. O yüzden bu aralar biraz edit yapmaya takıldım yani. Ama bu aralar biraz ola biraz. Yani çok da edit yaptığım yok. Anasını satayım artık ya. Arkadaşlar ben vallahi bu tablete Optifine yükleyeceğim. Özrünüzü alayım. Yani özür dilerim. Bu köyden bu arada ayrılacağız. Maden falan yapacağız. Ama önce kendimize bir ev yapalım. Yani köylerin evini çalmak istemiyorum. Yani nefret de ederim bir ev çalmaktan. Eskiden hiç öyle değildim ama zaman ilerledikçe değişiyoruz. İnsan değişiyor. İşte bu da var. Benim bir şöyle demirim var. Elime götüme bulaştırmayacağım demiri falan. Kalkan yapayım. Bir tane. Yaptım bir tane. Gereği vardı yani. Gereği var. Şu demirci masasında Ama balt masası mıdır nedir artık? Böyle bir tane de yok abi, o kadar demir harcamıyorum ben. Sadece bir tane istedim ama şöyle de. Oynamayalı uzun zaman oldu ama ben bilgilerimi kaybetmedim. Yani merak etmeyin, ben Minecraft'ı eskisi gibi mükemmel şekilde biliyorum. Yani bilgilerimi kaybetmem diye bir şey söz konusu bile olamaz. Şu envantere basarken zorlanıyorum. Abi tablet o kadar büyük ki artık. Hani bak kılıcı almakta zorlanıyorum. Tabletimden memnunum arkadaşlar. Yani tabletim ne kadar kırık olsa da annem babam borçlarını bitirdim, yaptırdık. Şu olayı çok seviyorum ya. Üstüne bir şey atıyorsun hani geri tepiyor ya. Bak şu şekil. Aynen bak. Bu şekil. Üstüne bir şey atacağım şimdi bunun ben. Altın kutucu gitsin. Olmadı. Ya gösteririm işte. Üstüne atınca Bedrock'ta oluyor ama ben herhalde yapamadım. Ya Java'da olmuyor, biliyoruz bunu. Kesinlikle. Şunları süs için evime alabilirim bu arada. Güzel düzenli taşlar. O yüzden o demirci şeyi. Demirci şeyi falan açıldı lan. Demirci ocağı. Fırın diyorum ben. Yani Java'ya çok alıştım. Bu aralar internet kafeye gidiyorum. Java Edition oynuyorum. İnternet kafe Allah'a şükür beni alıyor. İşte 11 yaşında olmama rağmen alıyor. İşte orada oynuyoruz. Resul var. Resul CNK. Ona da abone. Bu arada ben Obsidian'i asla harcamam böyle salak durumlarda. Ama şu demir goleme tilt bayağı oldu. Peşimden koşmasını rica edeceğim. Unutmuşum, o yüzden ölme riskim yüksek. Senin kafanız. Geliyor mu gelmiyor mu? Çay da var. Lan geliyor, lan geliyor, lan geliyor, lan geliyor. Lan bas, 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 bas. Allah'tan 4 blok. Neyse. Doldurayım.
Razıyım ya, demirleri ilk baştan bulduğumuza. Güzel oldu. Bu şekilde. Bu arada benim video çekmememin sebebi çok ortada ve belli arkadaşlar. Yani uzun zamandır içerik üretemiyorum. Hem tabletimin de kırıklık sorunları oluyor. Tabletimin bilgilerini kaybettirmeden yapmaya çalışıyorum bunları. Ve sonunda oluyor. Hani Bedrock'da hiç unutmadım. Yani Java'da arkadaşlar böyle Crackers Wither Storm var ya. İşte ben ona gidiyorum tamam abi. Formidi Bomb'la bak patlatıyor, almıyor içine. Ben de diyorum niye bu ölmüyor? Formidi Bomb patlatacak şeyim. Oğlum Resul bir güldü. Ondan sonra bütün arkadaşlarım da gittiğinde bir güldük var ya, bir güldük. Abi ama o sırada elmas set falan yapmıştık. Yani bayağı donanmıştık. Böyle bir tane yere inelim. İnelim mi? İnelim. İnelim. Doğru düzgün söyleyeceğim. Dur bekle arkadaşlar. Ölmemek için. Ölmemek için yani arkadaşlar hala Minecraft hakkında bilgim fazlasıyla var. Yani unuttun, oynamıyorsun diye bir şey söz konusu değil. Ben Minecraft'ı hani Java sürümünden oynuyorum. Ve Java ile Bedrock bir araya geliniyor. O yüzden bence bu bölüm ev yapalım, sonraki bölüm madene inelim. Olur mu? Hem burayı maden için açmış oluruz. Bence iyi bir strateji söyledim. Ama şuradan çıkmak için ne yapabiliriz? Şimdi aşağı inelim. Burada abi kasmazsan sevinirim. Kalası koy. Tamam. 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 İyi mantık yürüttüm. Bu arada Minecraft'ta uzun zamandır modsuz oynamıyorum. Hani normalde benim modlu oynadığımı biliyorsunuz. Herobrine modu, World Edit modu, öyle modlarla falan full Minecraft oynuyorum yani. O yüzden bak, World Edit modundan kalan saçmalık. Bak bekle. Slash slash yazdım mı bak. Slash yazıyorum. Modlar çıkar mı? Çıkar. Function diyorum bak çıkar. Bak World Edit modundan kalan bütün ama bütün şu an komutlar orada var. Anladınız mı yani? Bu kadar salaklık olamaz ya. Ama bu bölüm evi yetiştiremeyeceğiz gibi ortada bırakabiliriz. O yüzden bir tane köylünün evini çalıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum. O kadar da hızlı olmaz zaten. Bir tane ev vardı ya büyük büyük böyle. Ha, bura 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 bura.
Sonraki bölümler yapacağımız malum. Bu arada ben bu şeye bir tane Optifine yükleyeyim videoyu kapattıktan sonra. Arkadaşlar çünkü siz rahatsız olmuyorsunuzdur. Yani ben de uğraşmaya değer benim için. O yüzden gerek yok. Ben uğraşırım. Böyle bir tane yatak. Yok oldu ya. Güzel. Bayağı iyi. Şu araları da kapatsak iyi olacak ha. Düşüyoruz bayağı. Neyse arkadaşlar. Bugün evimizi bulduk. Yani çaldık. Demir eşyalar falan elde ettik. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Öptüm.